Evet Rab, bugün biz e, bir kez daha senin diri yaşayan sözüne bakmak e, istiyoruz ve bu söze baktığımız zaman aslında bu birinci Petrus'taki ayetlere göre, bir üçteki ayetlere göre özellikle dua etmek istiyorum. Kendi yüceliği ve erdemleriyle bizi çağıranın tanrısal gücü, kendisini tanımamız sonucunda yaşamamız ve Tanrı yolunda yürümemiz için gereken her şeyi bize verdi. Buna amin diyorum ve bugün de bu diri söz, yaşayan söz bizim iç varlığımızda değişerek bizi e, sana daha çok yaklaştırsın. Rab e, bizleri yenilesin ve evet Rab e, yücedir e, diyebilelim. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, geçtiğimiz iki haftayı düşünürsek, e, de vaaz verdiğim iki haftayı düşünürsek e, konu Şimşon'du. E, bu Hakimler kitabının ortasında geçen bir konu. Ve Şimşon'un ilginç bir yaşamı vardı, değil mi? Kendisi Rab'be adanmıştı ama e, yaşamı ona uygun e, değildi. Özellikle yasada Musa peygamberin, e, Musa Musa peygamber aracılığıyla verilen yasada murdar, kirli denen şey ne varsa onları yapıyordu. Ölü aslana dokunuyor, onun içindeki baldan yiyor, üzüm, şarap içiyor. Yani hepsi yapıyor. Hatta e, evlilikleri bile e, Tanrı'nın istediği gibi değildi. Kendi fikrini, kendi bildiklerini e, uyguladı. Ve bu Şimşon'un e, kısaca özetlediğim hikayesi Hakimler kitabının ortasında bulunuyor. Bunu bayağı e, geniş bir şekilde ele aldılar. Ama Hakimler kitabına genel olarak baktığımız zaman, yani birden yirmi bir bölüm, yirmi bölüme kadar baktığımızda şunu görüyoruz. Aslında kitabın konusu o. Yani Tanrı'nın halkı hep kötü olanı yapıyor. Tanrı onlara kurtarıcılar çıkarıyor. Tanrı'nın halkı kötü olanı yapıyor ve Tanrı'nın halkı onlara kurtarıcılar e, çıkarıyor. Şimdi bu e, tabii ki yani bugünkü bakış açısıyla bize biraz uzak gelebilir. Yani bunu da sık sık vurguluyorum. İşte bundan e, yine iki bin yıl buradan, bin iki yüz yılda aşağı yukarı oradan üç bin iki yüz yıl önceki bir durum hakkında konuşuyoruz. Ama bu konuştuğumuz konu aslında bugün de bizim e, yaşamımızı doğrudan e, ilgilendiriyor. Yine bu Şimşon'la ilgili vaazı verirken iki kavram üzerinde e, konuşmuştum. Bir tanesi e, uzlaşmak, diğeri ödün vermek. Yani biraz birbirine yakın gibi görünüyor ama aynı şey değil. E, uzlaşma, e, taraflar yani kendi taraflarından ödün vererek, yani her iki tarafta e, ödün vererek e, bir konuda ya da e, işte konuştukları konularda hemfikir olurlar ve uzlaşırlar. Ödün vermekse E, tek taraflı oluyor. Ve burada biz e, Şimşon'un dönemindeki Tanrı'nın halkına baktığımız zaman onlar e, putperest yaşam biçimlerini kendilerine aldılar ve bunun sonucunda da e, kendilerinden ödün verdiler ve en sonunda e, putperest oldular. Hiç aslında e, eski antlaşmada Musa peygamber döneminde anlatılan, tanıtılan, Yahve olarak adlandırılan Tanrı'yı da reddetmediler ama o Tanrı'dan da hayatlarında bir eser kalmadı. Ve e, hatta bu e, bununla ilgili olarak Rabbin onlara söylediği e, bir söz var. Diyor ki, e, elinize kitaplarda iki yüz elli üçüncü e, sayfada, iki yüz elli ikiden başlıyor. Rabbin meleği Gilgal'da Bokim'e gitti ve İsraillere şöyle dedi. Sizi Mısır'dan çıkarıp atalarınıza söz verdiğim toprağa getirdim. Sizinle yaptığım antlaşmayı hiçbir zaman bozmayacağım dedim. Dedim ki bu topraklarda yaşayanlarla antlaşma yapmayın, sunaklarını yıkın. Ama sözünü dinlemediniz. Bunu neden yaptınız? Yani bu antlaşma dediği Musa peygamber döneminde yine Musa aracılığıyla Tanrı'nın halkıyla yapılan antlaşmadan söz ediyor. Tanrı antlaşmaya sadık kalacağını söylüyor. Ama orada ki Tanrı'nın halkı, yani İsrail'le, o dönemdeki İsrailler, günümüzdeki siyasi İsrail'le bir ilgisi yok. Ne yaptılar? Ee, antlaşmaya uymadılar ama oradaki halklarla antlaşma yaptılar. Putperest halklarla ve o zaman onların yaşam biçimini yavaş yavaş kendilerine aldılar ve bu bir anda olmadı. Bazen on yıllar sürdü, bazen yüzyıllar sürdü ama sonuçta geldikleri nokta Tanrı'nın halkı putperestti. Tanrı neden e, İbrahim peygamberi seçti? İbrahim peygamberin soyundan, soyu aracılığıyla, sadece kendisi değil, soyu aracılığıyla, onun soyundan gelenler aracılığıyla dünyadaki putperestlere bir tanıklık vermek istiyordu. Ama e, Musa peygamber e, öldükten sonra, arkasında tam bu hakimler döneminde de Yeşu öldükten sonra ikinci e, bölümde dediği gibi altıncı ayette bundan sonra Yeşu halkı gönderdi diyor ve orada işte payları anlatıyor ve onuncu ayette bu kuşakta olanların hepsi ölüp atalarına kavuştuktan sonra Rabbi tanımayan ve onun İsrail için yaptıklarını bilmeyen yeni bir kuşak yetişti. Bu kuşak nasıl yetişti? Hemen bir günde yetişmedi. Bir ayda yetişmedi. on yıl, <laughs> belki on yıldan değil de çok daha uzun süre sürdü. Ve bunun sonucunda bu yetişen kuşak aslında yasayı ve tanrısal amaçlar, yasayı ve tanrısal amaçlarını unuttular. Ne oldu? Ee, o dönemde e, yine hizmet eden kahinler vardı, Levililer vardı. Halka e, Tanrı ile yaşamanın ne olduğunu öğretmediler. Onunla birlikte olmanın, onu yücelten bir yaşamın ne olduğunu öğretmediler. Yine ailenin sorumluluğu vardı. Onlar çocuklarına Tanrı ile birlikte yaşamanın, onu yüceltmenin ne olduğunu öğretmediler. Ve bunun sonucunda bu onuncu ayette dediği gibi bu kuşaktan olanların hepsi ölüp atalarına kavuştuktan sonra Rabbi tanımayan ve onun İsrail için yaptıklarını bilmeyen yeni bir kuşak yetişti. Yani buradaki İsrail, Tanrı İbrahim Peygamber'in imanına sahip halk anlamında kullanıyoruz. Her zaman aklımızda bu olması lazım. Ve böyle bir kuşak yetişti. Ve bunun sonucunda da e, putperestlik Tanrı'nın halkı arasında yaygınlaştı. Onların ilahlarına taptılar. Ama kendi ilahlarına, kurtarıcıları Yahve, kendini eski antlaşmada Yahve olarak açıklayan Rabbin kendisine tapmadılar. Onu adına layık bir şekilde yüceltmediler. Ve işte ödün vermek e, böyle bir şeydi. Ve burada kullanılan bir e, söz var. İkinci bölüm on birinci ayette, hemen az önce okuduğum ayetten sonra, İsrailler Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar, Baal'lara taptılar. Baal bir putun adıdır. Ve ne diyor? Yani kötü olanı yaptılar bir ve e, kendi gözünde iyi olanı yaptılar. Baal'lara e, taptılar. Bu kitap boyunca bu defalarca geçiyor. Şimdi onu birkaç yerde, e, hepsine tek tek bakmayacağım. Ama birkaç yerde, e, geçen birkaç yeri size özetlemek istiyorum. üç yedide geçiyor. Orada ne oluyor? Tanrı sonra Otinel adında bir kurtarıcı çıkarıyor. on ikinci bölüm on ikinci ayette de geçiyor üçte Ehud çıkıyor. dördüncü bölüm birinci ayette Debora çıkıyor. altıncı bölüm birinci ayette Gideon çıkıyor. onuncu bölüm altıncı ayette Yiftah çıkıyor. Ama Yiftah çıktığı zaman bir fark var. Şunu söylüyor. onuncu bölüm altıncı ayete bakabiliriz. İsrailler yine Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar. Baallara, Aşoretlere, Aram, Sayda, Moav, Amon ve Filistin ilahlarına kulluk ettiler. Rabbi terk ettiler, ona kulluk etmediler. Şimdi bu yine sözü burada geçiyor. Daha önce Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar diyor. Ama burada yine ne oldu? Aslında Rab onları her kötü yaptıklarında, yani putperestlerle, putperest yaşam yaşamını biçim benimsediklerinde Rab onlara kurtarıcı çıkardı. Evet, o zaman dediler Rab bizi kurtardı. Ama aradan biraz geçince, yıllar geçince, yine on yıllar geçince e, bunu unuttular. Yine putlara taptılar. Ve Şimşon'da da aynı şeyi söylüyor. Bu önceki iki vaazda verdiğim gibi on üç bir ayetine bakarsak, İsrailler yine Rabbin gözünde kötü olanı yaptılar. Yine.
Şimdi düşünebilir misiniz? Yani konuşan Rab. O dönemde de Musa peygamber aracılığıyla konuştu. Ellerinde yasa vardı, işte Tevrat bölümleri vardı. Aslında ne yapacaklarını biliyorlardı. Ama bu dünyaya aittiler. Yani bu dünya sevgisi, bu dünyada yaşanılan yaşam biçimi daha cazip e, geliyordu. Yani dünya beni seviyor, ben de dünyayı seviyorum diyordu. Ama aslında demeleri gereken dünya beni seviyor ama ben nedir? Rabbi seviyorum. Yani bana Yahve olarak açıklayan Rabbi seviyor ve onu yücelten bir yaşam sürmek istiyorum demeleri e, gerekiyordu. Yine ilerliyor. Ee, daha sonra on yedinci bölümde iki yüz yetmiş ikinci sayfada Mika'nın putları diyor. Putperestliğin ne kadar yaygınlaştığını görüyoruz Hakimler kitabında. Mika bir kadının oğlu. Ee, annesinden e, çaldığı işte gümüşler vardı ve sonra annesine veriyor yeniden. Lanet okuduğunu duyunca. Annesi ne yapıyor? O çaldığı gümüşlerden put yapıyor. Ve bu putları diyor, kendi evinde kullanıyor. Daha sonra bir Levili de geliyor ve onunla birlikte nedir? Evini bir putperest tapınağa dönüştürüyor. Ee, şöyle yazıyor. Üçüncü ayette Mika bin yüz parça gümüşü annesine geri verdi. Annesi oğlumun bir oyma put, bir de dökme put yaptırabilmesi için gümüşün tamamını Rabbe adıyorum diyor. Şimdi buradaki Rab şeydir, büyük harfle Yahve'dir ama yaptığı puttur. Yani çok ilginç bir şey, çok e, tezat e, bir durum. Gümüşü de sana geri veriyorum diyor. Yani e, böyle e, Yahve'yi unutmuyorlar. Yani Tanrı'nın halkını ama put yapsın diye <laughs> ona veriyor. Yani bu çok trajikomik e, olan e, bir şeydir ne yazık ki. Oradaki gördüğünüz parça o dönemden kalmış, e, hakimler döneminden e, bir parça ve yine bu döneme e, tanıklık ediyor. Ve gördüğünüz ayette az önce okuduğum Rabbim meleğinin e, Tanrı'nın halkına e, söylediği ve tövbeye yönelttiği ayet oluyor. Şimdi yine bu yozlaşmaya baktığımızda, yani devam ediyor on dokuzuncu bölüme geldiğinde, o bölümü okumayacağım ama eğer fırsatınız varsa evde e, okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten korkunç bir bölümdür. Yani e, çok büyük bir ahlaki düşkünlük var ve orada e, bir kent ve şehir halkının bir kadına ne kadar kötü davrandı, davrandığını görebilirsiniz. Ve öyle bir düşkünlük içinde yaşıyorlardı hakimler döneminde. Ama Rab onlara ne yapıyordu? Ee, yine kurtarıcılar çıkarıyordu. Ve kitabın sonlarına geldiğimizde yirmi birinci bölümde e, şöyle bitiyor Hakimler kitabı. O dönemde İsrail'de kral yoktu. Herkes kendince doğru olanı yapıyordu. Yani burada kendince doğru olanı yapıyordu anlamının İbranice karşılığı canının istediğini yapıyordu.
Böyle Tanrı'nın halkı böyle bir durumda acaba Rab'le gerçek bir ilişkim vardı diyebilir miydi? Diyemezdi. Tıpkı o Mika putlarını, <laughs> yani Mika'nın aldığı şey, annesine verdiği gümüşten <laughs> Rab için put yap demesi gibi bir durum. Yani ne yaptıklarını bilmeyen şaşkın bir durumda tam bir dünyaya teslimiyet vardı. Şimdi aradan tabii ki e, ne kadar geçti? Aşağı yukarı bin iki yüz yıl geçtikten sonra İsa Mesih geldi. İsa Mesih bizlere sunduğu kurtuluş var, hamdolsun. Onun aracılığıyla, günahlarımızı üstlenmesiyle Tanrı'nın huzuruna çıkabiliyoruz yine kutsal ruh aracılığıyla. Ama İsa Mesih göğe yükseldikten sonra ikinci gelişine kadar, yani göğe yükseldikten sonra ikinci gelişine kadar bir dönem var ve bu dönemde elçiler aracılığıyla kutsal ruh, kutsal kitapta birçok şey konuştu. Aslında çok fazla zamanda geçmedi. Daha o yıllar içerisinde oradaki Tanrı'nın halkına, yani kiliseye baktığımız zaman, kilise döneminde Tanrı'nın halkı ne oluyor? İsa Mesih'e ait olanlar oluyor. Onlara baktığımızda onlar da kolayca e, putperest alışkanlıkları kendi hayatlarına aldığını e, aldığını gör, aldığını görüyoruz. Yani okuduğumuzda, işte bildiğimiz mektup Efeslilere baktığımızda oradaki mektubun önemli bir bölümü putperest yaşam biçiminin kilise içinde sürmesidir. Yine diğer mektuplara baktığımızda Koloselilere öyle, birinci Yuhanna, Yuhanna'nın mektuplarına baktığımızda yavrularım kendilerinizi putlardan koruyun dediğinde, demek ki İsa Mesih göğe yükseldikten sonra onlar da İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcıları olarak kabul ettiler. Hamdolsun. Ama aynı zamanda o putperest alışkanlıkları kendi hayatında uygulamak e, istediler. Şimdi buradan birinci Korintlilere geliyoruz. İkinci Korintliler pardon. İkinci Korintliler e, altıncı bölümde bir ayet, e, birkaç ayet okuyacağım aslında. bin iki yüz kırkıncı sayfada. İmansızlarla aynı boyunduruğa girmeyin. Çünkü doğrulukla fesadın ne ortaklığı, ışıkla karanlığın ne paydaşlığı olabilir. Mesih'le Beliyal uyum içinde olabilir mi? İman edenle iman etmeyenin ortak yanı olabilir mi? Tanrı'nın tapınağı putlarla uyuşabilir mi? Çünkü biz yaşayan Tanrı'nın tapınağıyız. Nitekim Tanrı şöyle diyor: aralarında yaşayacak, aralarında yürüyeceğim. Onların Tanrısı olacağım, onlar da benim halkım olacak. Bu nedenle imansızların arasından çıkıp ayrılın diyor Rab. Murdara dokunmayın, ben de sizi kabul edeceğim. Her şeye gücü yeten Rab diyor ki, size baba olacağım, siz de oğullarım, kızlarım e, olacaksınız. Şimdi bu ayette de e, yine putlar var. Dönem değişti, e, İsa Mesih geldi, e, kilise var artık, yani Tanrı'nın halkı var, İsa Mesih'e ait, İsa Mesih aracılığıyla kurtulmuş insanlar var. Ama Onlar da e, putlarla olan ilişkilerini koparamadılar. O yaşam biçimini kendi hayatlarında e, sürdürmek istediler. Ve o zaman e, bu ayetleri yazarken ikinci Korintliler'de Pavlus aslında eski antlaşmada bilinen e, ayetleri de kullanmış oldu. Oradan alıntı yaptı. Yani Tevrat bölümlerinden, toplumumuzda Tevrat olarak bilinen kitaptan bazı ayetleri alarak e, kullandı. Bazıları Yeşaya'dan, bazıları Yeremya'dan geliyor. Yani nedir? Eski antlaşma Tevrat bölümlerinde olan e, putperestlik, yeni antlaşma yani İsa'nın döneminde de devam eden e, bir şeydir. Ve burada hatırlattığı ayete baktığımız zaman ne diyor Tanrı? Aralarında yaşayacak, aralarında yürüyeceğim, onların Tanrısı olacağım, onlar benim halkım olacak. Yani bugün de, yani biz kiliseye geldiğimiz zaman Tanrı bizim aramızda mıdır? Evet, aramızdadır. <laughs> Yani aramızda değilse olmaz. Çünkü bir vaadi var. Tanrı bizim aramızdadır. Kutsal Ruh aracılığıyla, varlığıyla, evet bizim aramızdadır. Ve e, yürüyeceğim diyor. Yine bu dönemde bizimle birlikte Rab ne yapıyor? Yürüyecek. Ama biz onunla birlikte yürümek istiyor muyuz? Yine benim halkım olacaklar diyor. Bu halk onunla birlikte e, olmak istiyor mu? Bu evet, amin. Ve evet, neden evet? Çünkü eğer biz evet demiyorsak, bundan sonra geçeceğim konuda onu biraz daha söyleyeceğim. Birbirimizi teşvik etmiyorsak, o zaman aslında biz halk olarak Tanrı ile birlikte yürüyemeyiz. Yani hepimiz zorluklarla uğraşıyoruz. Hayatın içinde zor, kolay değil. Yani bugün <laughs> günümüzde dünyada hayatta, hayatın içinde olmak kolay bir konu değil. Ama bu eskiden de öyleydi. Kıtlıklar oldu, zulümler oldu, savaşlar oldu. O insanların hayatı da bugün bizim yaşadığımızdan daha kolay değildi. Ama Rabbi izlemeyi bırakmak demek aslında bu dünyaya teslim olmak e, anlamına geliyor. Ve buradaki imansızlarla aynı boyunduruğa girmeyin sözünü e, özellikle e, vurgulamak istiyorum. Amaç toplumda farklı inançlardan olan insanlarla yaşamak, yaşamak, yaşamamak konusu değil. Yani o zaman da yine yaşıyorlardı. Bugün de yaşıyoruz. Buradaki problem onların düşkün e, uygulamalarını, Rab'be karşı e, olan e, inanç uygulamalarını kendi hayatlarına e, almalarıydı. İbranilere mektubu bir kez daha okuyarak, İbranilere mektuptan bir kez daha okuyarak hatırlatmak istiyorum. E, on ikinci bölüm on dördüncü ayette herkesle barış içinde yaşamaya, kutsal olmaya gayret edin. Kutsallığa sahip olmadan kimse Rabbi göremeyecek. Yani İsa Mesih komşunu sevin dediği zaman sadece Hristiyanları değil, yani bütün insanları da sevmemizi öğretti. Yani düşmanlarınızı sevin dediği zaman İsa Mesih e, neyi öğretti? Yani sadece kendimizi değil ya da bize yakın olanları değil, yani bizden farklı düşünen, karşı olan, hatta zulmedenleri de sevmeyi öğretti. Böyle bir öğreti yok. Demek ki konu aslında toplumun içinde yaşamakla ilgili değil.
Konu nedir? Putperest alışkanlıkları kendi hayatımıza almak ya da daha sinsi bir şekilde kendimizi dünyaya teslim etmektir. Yani dünyaya teslim etmek ne anlama geliyor? Birinci Yuhanna kitabında okuyayım oradan. Dünyayı da dünyaya da ait şey, dünyayı da dünyaya ait şeyleri de sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Çünkü dünyaya ait olan her şey, benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değil, dünyadandır. Yani bunlar varsa eğer bizim hayatımızda, o zaman ne oluyor? Bu dünyaya ait olan her şey bizi Mesih'le, bizim Mesih'le yürümemize engel oluyor. Kardeşler, yani hepimiz e, kendimize dikkat etmeliyiz ve bizim kardeş sevgimiz aynı zamanda e, birbirimizi teşvik etmeyi ve yönlendirmeyi de içeriyor. Bu baskı yapmaktan farklı bir şeydir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi birinci Petrus mektubunu açalım. Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Çünkü o büyük merhametiyle yeniden doğmamızı sağladı. İsa Mesih'in ölüm İsa Mesih'i ölümden diriltmekle bizi yaşayan bir umuda, çürümez, lekesiz ve solmaz bir mirasa kavuşturdu. Evet. O zaman demek ki Tanrı bizi çağırdı ve göksel mirasa ortak ederek, yani onun babası ne yaptı? İsa Mesih ile birlikte bizi çürümez, sönmez bir umuda e, kavuşturdu. Ama o zaman bu umudu biz sürdürmek istiyorsak, aynı zamanda dünyaya da aitsek e, bunu yapamayacağız. Eğer yapmak istiyorsak, başka birkaç ayete bakmak istiyorum. O da ikinci Petrus birinci bölümde şunu diyor, üçüncü ayette. Kendi yüceliği ve erdemiyle bizi çağıranın tanrısal gücü, kendisi tanımamız, kendisini tanımamız sonucunda yaşamamız ve Tanrı yolunda yürümemiz için gereken her şeyi bize verdi. Ne yaptı Tanrı? Kendi yolunda yürümemiz için, yani bu dünyaya ait olmamak için, putperest alışkanlıklar dediğimiz alışkanlıkları kendi hayatımıza almadan Rabbi yücelten bir yaşam sürmek için gereken her şeyi bize verdi. Onun yüceliği ve erdemi sayesi, erdemi sayesinde bize çok büyük bir ve değerli vaatler verildi. Öyle ki dünyada kötü arzuların yol açtığı yozlaşmadan kurtulmuş olarak bu vaatler aracılığıyla tanrısal öz yapıya ortak olasınız. İşte bu nedenle her türlü gayreti göstererek imanınıza erdemi, erdeminize bilgiyi, bilginize öz denetimi, öz denetiminize dayanma gücünü, dayanma gücünüze Tanrı yoluna bağlılığı, bağlılığınıza kardeşseverliği, kardeşseverliğinize de sevgiyi katın. Evet, yani onun yüceliği ve erdemi sayesinde.
Bize çok büyük ve değerli vaatler verildi. Öyle ki dünyada kötü arzuların yol açtığı yozlaşmadan kurtulmuş olarak, dünyada kötü arzuların yol açtığı yozlaşmadan kurtulmuş olarak Mesih'i izleyebilelim diye bunu yaptı. Bu, çünkü bu niteliklere artan ölçüde sahip olursanız Rabbimiz İsa Mesih İsa Rabbimiz İsa Mesih'i tanımakta etkisiz ve verimsiz olmazsınız. Bu niteliklere sahip olmayan e, uzağı göremez, kördür. O zaman kardeşler bizler demek ki kurtulduk ama biz Mesih'in yürüdüğü yolda yürümek için imanımıza erdeme, erdeme bilgiyi, bilgimize öz denetimi ve öz denetimimize dayanma gücümüzü katmıyorsak ve Tanrı, buna da Tanrı bağlılığını katmıyorsak, kardeş severliği katmıyorsak o zaman İsa Mesih'i tanımakta etkisiz ve verimli olamıyoruz. Bu önemli bir konudur. Bu niteliklere sahip olmayan uzağı göremez, kördür diyor. Bunu kime söylüyor? Tanrı'nın halkına, yani kiliseye, bizlere söylüyor. Eski günahlarından temizlendiğini unutmuştur. Bir kişi eski günahlarından temizlendiğini unutmuşsa ne yapıyor? Yeni günahlar işliyor. <laughs> Yani yeni günahlar işlemesi lazım. Öyle devam etmesi gerekiyor. Bunun için ey kardeşler, çağrılmışlığınızı ve seçilmişliğinizi kökleştirmeye ve daha çok gayret edin. Bunları yaparsanız hiçbir zaman tökezlemezsiniz. Böylece Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'in sonsuz egemenliğini girme hakkı size cömertçe sağlanacaktır. Onun için şimdi bunu e, dikkatlice dinleyelim. Çünkü burada e, hem vaazın sonu hem de Tanrı'nın halkına bir sorumluluk e, veriyor. Yani vaazın sonunda Tanrı'nın halkına bir sorumluluk veriyor Tanrı sözü. Onun için her ne kadar bunları biliyorsanız ve sahip olduğunuz gerçeklerle pekiştirilmişseniz de bunları size her zaman anımsatacağım. Petrus ne diyor? Biliyorsunuz diyor. Ama yapıyorsunuz ya da yapmıyorsunuz demiyor ama biliyorsunuz diyor. Ama ben size bunları anımsatacağım diyor. Yani canınız sıkılsa da anımsatacağım diyor. Bu bedende yaşadığım sürece bunları anımsatmak, anımsatarak sizi gayrete getirmeyi doğru buluyorum diyor. Arkadan bir daha aynı şeyi söylüyor. Diyor ki bunları size size anımsatarak gayrete getirmeyi e, düşünüyor. Yani doğru buluyor. Anımsatarak. Ve bizim bir zayıf noktamız varsa, bir kişi bunu anımsatırsa pek sevmeyiz. Yani ben de sevmiyorum. Gelip de <laughs> ya şöyle şöyle derse hoşuma gitmiyor. Şimdi diyelim ki eğer bu dünyaya ait görüyorsam, bu dünyada birçok alışkanlıkları kendi hayatıma alıyorsam, e, kardeşimi doğru bir şekilde teşvik etmiyorsam e, ve biri gelip bana bunları hatırlatıyorsa, yani ben de zorlanıyorum kardeşler açıkçası. Ama Petrus anımsatacağım, anımsatacağım diyor.
Sonra Rabbimiz İsa Mesih'in bana bildirdiği gibi bedenden ayrılışımın yakın olduğunu biliyorum. Petrus'un ölmesi, yani şehit olmasına yakın bir dönem kaldı biliyorum diyor. Çok net bir ifadeyle bunu söylüyor. Ben bu dünyadan göçtükten sonra da bunları sürekli anımsayabilmeniz için şimdi her gayreti göstereceğim. Ne yaptı? Bu defa anımsayabilmeniz için. Ben gidiyorum ama diyor anımsatmaktan vazgeçmeyeceğim. Yani Petrus bundan iki bin yıl kadar önce şehit oldu. Ama hala bize bunları anımsatmaya devam ediyor. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Evet Rab, ben bu diri yaşayan söz için sana teşekkür ediyorum. Öncelikle Rab, senin seçimin her zaman doğrudur. Yani Petrus aracılığıyla yaptığın bu güzel çağrı, hatırlatmalar için de şükrediyorum. Evet Rab, biz aslında bizde bir tövbe ruhu olsun diye dua ediyorum. Biz senin yolunda, senin istediğin gibi yürüyemediğimiz için tövbe etmeliyiz. Rab, evet bu dünyada yaşamak iyi bir şey, yani iyi şeyler yapmayı bize zaten verdin, sevinelim diye. Ama bunları yaparken seni ihmal ettiğimiz için de beni, bizleri bağışla diye dua ediyorum. Ve senin yolunda yürümemiz için Rab, özellikle bu ikinci Petrus'taki ayetler bizi bugün ve bugünden sonra daha çok teşvik etsin. Bunları anımsayalım diye İsa Mesih'in adıyla e, dua ederek e, söylüyorum. Büyük ve görkemli adınla. Amin.